Tabii burada en önemli konu ben neden gecikmeye düşüyorum konusu. Bu gerçekten artık borçluluk seviyenizin çok yüksek hale geldiği için kendinizi döndüremediğiniz bir noktaya geldiğiniz ve artık bu borçlarınızı kat A ödeyemeyeceksiniz durumu mu? Yoksa ben aslında birazcık da gayri ciddi davranıyorum. Aslında param var ama ay unuttum diyorum. Veya işte param gelecek ama 2 gün sonra gelecek. O yüzden bunu 2 gün sonra da öderim diyorum. Yani o disiplin içerisinde kendimi bulamıyorum durumu ikiye ayrılıyor. Bu ikinci noktada da yani aslında çok kötü durumda değilim. Bu borçlarımı ödeyebileceğim durumlar var ama o hani paramın geldiği durumları çok da önceden öngöremiyorum veya öngörsem bile çok da bunu planlayamıyorum. Yani planlı halde ödeme planımı oluşturamıyorum konusuna getiriyor. Dolayısıyla da aslında bizim krediciler olarak en önem verdiğimiz konulardan birine geliyoruz. Ben kredi alıyorum, evet 100 bin lirayı ödeyebilirim ama bu 100 bin lirayı öderken hangi geri ödeme koşullarında kredimi geri ödemeliyim? Yani ödeme planımı nasıl oluşturmalıyım? Nelere dikkat etmeliler sizce?
O çok önemli. O çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi bir kredi alırken en önemli şey ödenebilir olması. Yani bence kredinin faiz oranından çok daha önemli.
Doğru.
Öyle bir ödeme planı çıkartırsınız ki çok daha yüksek faizlerde bile, hani faiz oranlarıyla bile sizin için ödenebilir hale gelir. Niçin? Çünkü sizin nakit akışınıza uygundur. Örnek veriyorum, işte eşit taksitli bir kredi alıyorumdur. Çünkü mevcut taksit tutarı benim mevcut gelirimle ödenebilecek bir şeydir. Ve ilk 1-2 sene ödedikten sonra zaten hani enflasyon da olduğu için Türkiye'de zaten reel olarak ödediğiniz taksit tutarları azalmış oluyor gelirinizin içindeki pay olarak. Çok daha rahat ödenebilir bir hale geliyor. Tersini yapabilirsiniz. İşte artan bir ödeme planı istiyorum ben. Bu şekilde daha rahat ödeyebilirim dersiniz.
Ya da senede bir bulk paralar geliyordur, ara ödemeler koyabilirim.
Senede bir olabilir. Aynen. Yani tamamen burada önemli olan size uygun ödeme planı alternatiflerinizi kredi veren kuruma danışmak. Çünkü onlar size ne kadar geliriniz var, ne kadar gideriniz var, ne kadar harcanabilir geliriniz var hesaplayıp en uygun ödeme planını size çıkartırlar. Yani şunu düşünmeyin, her zaman alırım, işte aylık eşit taksit öderim. Böyle bir şey yok.
Değil mi?
Ki böyle dayatan bir kurumdan bence zaten kredi almayın. Yani çünkü o ileride ödenemeyecek bir kredi haline gelebilir. Kredi sicilinizi de bozabilir. Onun için burada esnek olmak lazım ki bankalar zaten esnek davranıyorlar. Yeter ki o minimum taksit tutarının altına düşmeyin. Çünkü minimumun altına düşerseniz bu sefer hani kredi ana para borcunuz artmaya başlıyor. Bankalar tabii ona istemiyorlar. Dolayısıyla mevcut bir faizi artı onun üzerinde bir ana para ödediğiniz sürece istediğiniz esneklikte ödeme planlarını bankalar çoğunlukla size zaten sunacaklardır. Kredi ödenebilir olması Faizinden tekrar ediyorum çok daha önemlidir kredi çeken kişi için.
Aynen öyle. Yani kredi okur yazar olan bir kişi zaten hangi durum için ne kadarlık kredi alması gerektiğini ve bunu ne kadar süre içerisinde ödemesi gerektiğini öngörmek zorunda. Benim gelirimin ve günlük hayatımı devam ettireceğim giderlerimi de çıkarttıktan sonra krediye ayırabileceğim tutarın ne olduğunu bilerek oradan geriye giderek aslında kredi tutarını veya işte toplam borçluluğunu hesap ediyor olması ve bunu da geri öderken hangi dönemlerde ne kadarlık bir gelirinin olduğunu bir harita gibi ortaya koyup ona uygun planlamalar yapar ise ve bankayı bu şekilde yönlendirirse, çünkü pek çoğumuz evet beyaz yakalıyız, evet maaşı çalışıyoruz ama aslında bizim maaşımızın haricinde kira gelirlerimiz olabilir, annemizin babamızın bize arada sırada verdiği destekler olabilir veya besim vardı, besimin vadesi geldi, arada büyük bir para geri dönüşüm olacak gibi durumların hepsini ortaya koymak lazım. Yani tek bir işlem, tek bir ödeme gibi düşünmeden bütün o gelir gider, yani herkes birey olabilir ama biz hepimiz aslında bir şirketiz. O şirketin bilançosu da bizim gelirimiz ve giderimiz gibi düşünüp alacağımız tüm kararlarda bunlara bakarak hayatımızı devam ediyor olmamız lazım.